Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda kulaklıktaki mikrofonu bir kez daha test edeceğim. O halde başlayalım. Şu anda normal bir ses tonuyla konuşuyorum. Tiki köpeğin üzerinden atlıyor. O deniz kenarında deniz kabuğu satıyor. Peter bir deste kağıt topluyor. Bir ağaç kakan ne kadar odun taşıyabilir? Şimdi yavaşça konuşuyorum. Tiki tepenin üzerinden atlıyor. O deniz kenarında deniz kabuğu satıyor. Peter bir çanta kağıt topluyor. Bir ağaç kakan ne kadar odun taşıyabilir? Ve şimdi mikrofonun sokak seslerini ne kadar iyi yakaladığını görelim. Tiki köpeğin üzerinden atlıyor. O deniz kenarında deniz kabuğu satıyor. Peter bir deste kağıt topluyor. Bir ağaç kakan ne kadar odun taşıyabilir? Harika. Şimdi sonucu kontrol edelim. Şu anda normal bir ses tonuyla konuşuyorum. Tiki köpeğin üzerinden atlıyor. O deniz kenarında deniz kabuğu satıyor. Peter bir deste kağıt topluyor. Bir ağaç kakan ne kadar odun taşıyabilir? Şimdi yavaşça konuşuyorum. Tiki teknenin üstüne atlıyor. İsa'yla kıyıda zıplıyor. Peter bir çanta kağıt topluyor. Bir ağaç kakan ne kadar odun taşıyabilir? Ve şimdi mikrofonun düz sesleri ne kadar iyi yakaladığını görelim. Tiki teknenin üzerinden atlıyor. İsa'yla kıyıda zıplıyor. Sen çanta kağıtları topladın. Kamyon çöpüne ne kadar harcıyorsun? Ve duyduğunuz gibi bu iyi bir mikrofon. Normal ya da yavaşça konuştuğumda kendimi net bir şekilde duyuyorum. Ayrıca bu kulaklıklar sokak seslerini de bastırıyor. Yani bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Bu bizim için gerçekten önemli. Görüşmek üzere.